Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba. Beklediğimiz gün geldi. Bir haftadır söylüyoruz. Belki de pek çoğumuzun kafası şişti. İşte çarşamba günü on dördünde ayın gelecek veri çok önemli diyorduk. Bu belki de artık altının yönünü kalıcı olarak belirleyecek bir veri. Bunun öncesinde bir video yapmak istedim. Eğer ki fırsat bulabilirsem, şehir dışında olacağım ama eğer fırsat bulabilirsem e, oradan da yayın yapabilirim. Veri sonrasını değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu veri gerçekten çok önemli. Dün ne gelmişti arkadaşlar? Ee, üretici enflasyonu gelmişti. Beklenenlerin altında gelmişti. Ee, bunun böyle olması iyi ama e, bazı taraftan bazı ekonomistler de işte bu üretici fiyatlarındaki düşmeler, üretici enflasyonundaki bu düşüş acaba bir resesyon beklentisi mi diye yorumlar yapan da oldu. Bu biraz bana kötü bir yorum gibi geldi ama bugünkü veri gerçekten önemli. Artık Fed bundan sonra ne yapacağına bu verilerden sonra karar verecek. Zaten arkadaşlar burada Eylül'ün on sekizine ne kadar zaman kaldı ki artık verilere bakacağız falan olayı bitti. Atalanta Fed Başkanı, bu kötümser bir aslında Fed başkanlarından biri Rafael Bostic dedi ki Merkez Bankası'nın yani Fed'in enflasyonu yüzde iki hedefine döndürebileceğinden daha fazla emin olduğunu ancak düşüşü desteklemeye hazır olmadan önce biraz daha veri görmek istediğini söyledi. Ne kadar kaldı burada Eylül ayına, daha ne kadar veri göreceksin ki yani? Şurada kısıtlı bir zaman var. Artık görebileceğiniz son veri Eylül'de faiz indirebilmek için e, bu enflasyon verisi. Bundan başkası yok arkadaşlar. Bir de zaten piyasalar fiyatlayacağı kadar fiyatlamış. İşte görüyorsunuz e, Fed'in Eylül'de faiz indirimi neredeyse yarı yarıya yirmi beş baz puan bekleyen kırk yedi buçuk, elli baz, elli baz puan bekleyen elli iki buçuk seviyesinde artık bir faiz indirimi fiyatlıyor. Bunun artık e, neresini takip edeceksiniz onu bilmiyorum. Şimdi bu veri nasıl gelirse ne olur, bizi nasıl etkiler onu söyleyelim. Bana sorarsanız arkadaşlar dünkü gelen üretici fiyatlarından sonra bugünkü veri de TÜFE tarafında gerçekten iyi gelecek. Enflasyon düşmüş olacak ve artık Fed faizleri indirmeye başlayacak. Bunun faydaları ne olacak arkadaşlar? İşte altın yükselecek, gümüş yükselecek, kriptolar yükselecek, A B D borsaları yükselecek. E bunun etkileri bize nasıl olur? Arkadaşlar bunun etkileri bize şu anda sınırlı olsa da borsa tarafında, yabancı sermaye gelişi tarafında faizler indiğinden itibaren artık düşük faiz ortamından dolayı A B D'deki paranın daha yüksek faiz veren ülkelere doğru yayılması söz konusu olabilir. Tabii bu çok basit bir anlatım, birçok kriteri de var bunun ama işte kabaca böyle anlatabiliriz. Şimdi e, gelelim veriler nasıl olursa ne olur? Geçtiğimiz ay Aylıkta çekirdek tüketici fiyat endeksi yüzde sıfır nokta bir artmış. Bunun yüzde sıfır nokta ikiye artması bekleniyor. Beklenti gibi gelirse bir sıkıntı yok. Eğer ki yine sıfır nokta bir gelirse veya sıfır gelirse, hiç artmamış olursa bu az önce saydığım bütün enstrümanlarda yükselişi beraberinde getirir arkadaşlar. Yani hem de resesyon beklentilerini bir ölçüde azaltmış olur. Yıllık tarafta da bir önceki ay yüzde üç nokta üç bir artış olmuştu. Çekirdek tarafta üç nokta ikiye düşmesi bekleniyor. İşte bu çekirdek taraftaki üç nokta ikinin altına ne kadar gelirse işte bu kıymetli metalleri, A B D borsalarını hepsini etkiler arkadaşlar yükseliş yönünde. Gelelim manşet tarafa. Manşet tarafta eksi gelmişti aylık geçtiğimiz ay. Eksi e, sıfır nokta, yüzde sıfır nokta bir gelmişti arkadaşlar. Şimdi sıfır nokta iki olarak gelmesi fiyatlanıyor. Bunun da aşağı doğru gelecek her seviye kıymetli metalleri, A B D borsalarını, kripto paraları yukarı yönlü etkiler. Yıllık tarafta da zaten sınırlarda arkadaşlar. Yani ikili seviyeleri görememiştik manşette. Geçtiğimiz ayda yüzde üç gelmişti manşet enflasyon yıllıkta. Şimdi de yüzde üç bekleniyor. Bu üçün altına gelebilecek her seviyede yine yükseliş olarak altında, gümüşte, kripto paralarda, A B D borsalarında tabii ki dolayısıyla da yurt içinde gram altında, gram gümüşte, altın S bir sertifikasında, borsada, G M S T R gümüş fonunda yükselişleri de beraberinde getirecek. Şimdi piyasalara bakalım arkadaşlar. Beklentileri nasıl fiyatlıyorlar? Saat şu anda on üç on iki. E, bakıyorum zaten kapanışta A B D tarafında S and P beş yüzde yüzde bir nokta altmış sekiz yükselmiş. Dow Jones'ta yüzde bir nokta sıfır dört yükselmiş. Nasdaq yatay bir şekilde kapatmış. Yani burada bir negatif beklenti yok. Ons altın tarafına bakacak olursak ons altın iki bin dört yüz yetmiş iki dolar seviyesinde yüzde sıfır nokta otuz bir yükselmiş. Yani piyasalar bu verinin bir miktar olumlu geleceğini fiyatlıyor arkadaşlar. Yani piyasalardaki beklenti enflasyonun düşüşü yönünde. Şimdi hemen ons gümüş tarafına da bir bakalım. Ons gümüş tarafında da yirmi yedi dolar seksen sekiz sent civarında. Burada da olumlu, pozitif yükseliş yönünde bir hareket görüyoruz. Beklenti olumlu. Bana sorarsanız enflasyonda en kötü en kötü senaryoda beklenen gibi geleceğini düşünüyorum arkadaşlar ben enflasyon verilerinin. Gram altın tarafına bakalım. Gram altın iki bin altı yüz altmış yedi T L civarında yüzde sıfır nokta kırk beş bir yükseliş var. Şu anda kapalı çarşıda gram altın iki bin yedi yüz on T L'den e, satılıyor arkadaşlar. Bu fiyattan alıcı buluyor. Ağırlıklı fiyat iki bin yedi yüz on T L. Bir diğer önemli nokta dolar T L'ye baktığımızda otuz üç lira elli beş kuruş şu anda dolar T L kuru, yatay pozitif diyebiliriz. Düne göre bir miktar yükseliş var. Sanki böyle ipin ucu bir miktar bırakılmış gibi görünüyor. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak? Beklentimiz olan o Eylül sonu Ekim başı hareketi gelecek mi arkadaşlar? Bir de isterseniz globalde neler oluyor ona bakalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta pazartesi günü çıkan kriz e, Japonya'da e, faizlerin yirmi beş baz puan artmasıyla olmuştu ve enflasyonda yükselişleri de gördük. Her ne kadar e, Japonya tarafından Japonya Merkez Bankası yardımcısı dese de tamam artık piyasalar durulana kadar biz e, faiz artışı yapmayacağız dese de e, veriler çok iyi gelmiyor enflasyon tarafında. Dün de bundan detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Bugün de önemli bir haber geldi. E, Japonya Başbakanı Fumio Kishida Eylül ayında istifa edeceğini duyurdu. Bu hangi anlamda başarısız oldu? Ekonomik anlamda mı? Farklı bir e, durumdan dolayı mı? Bunu bilemiyoruz ama ben baktığımda bu çok fazla Japonya borsası Nikkei iki yüz yirmi beş endeksini çok fazla etkilememiş görünüyor. yüzde sıfır nokta elli dört bir yükselişle kapadı. Fakat durum neyi gösterir? Bundan sonra neler olur? Bunu bilemiyoruz. Yani piyasalar aslında diken üstünde. Hem A B D tarafında bir resesyon beklentisi, işte bunu aslında Goldman Sachs da dillendiriyor, J P Morgan da dillendiriyor. Yani öyle yüzde altmış yetmiş oranında bir resesyon bekliyoruz demeseler de bir resesyon beklentisi hala masanın üzerinde duruyor. Videoyu çok fazla uzatmayalım. Bir an evvel yayına vermeyi düşündüğüm için arkadaşlar dikkat edeceğiz. Neye dikkat edeceğiz? Altında, gümüşte aman düşüş mü olur, bilmem ne mi olur, satayım alttan alayım gibi e, duygulara kapılmayın. Zarar edersiniz. Sattığınız yerden de alamazsınız. Orta ve uzun vadede yatırımcı olmak en iyisi. Bu yüzden zaten altın ve gümüşte yükselişleri de gelecek veriye göre, beklediğimize göre, piyasada bunu fiyatladığına göre çok fazla macera e, ya atılmanın bir anlamı yok. Zaten yükselişler sürüyor. Ons tarafında gördüğünüz gibi geçtiğimiz günlerde rekorları da gördük. Hala o rekorlar seviyesine yakın yerlerde görüyoruz. Ons altını iki bin dört yüz seksen üç doları görmüştü. Bu yeni bir rekordu. Şu anda da iki bin dört yüz yetmiş bir dolar. Bu veriden sonra yeni rekorları göreceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Kısaca isterseniz bir darphane altın sertifikasına da bakalım. Darphane altın sertifikası şu anda yatay seyrini koruyor. Bunu gram altına çevirecek olursanız iki bin altı yüz doksan beş T L yapar. Fakat altın S bir sertifikası olarak bakarsak yirmi altı lira doksan beş kuruş seviyesinde. Burada bankalar arası kurun üzerinde, serbest piyasanın bir miktar altında fiyatlanıyor.
Bunun çok ucuz olduğu zamanlarda ben size defalarca söylemiştim, söylemiştim demeyi de istemiyorum ama o zaman almış olsaydınız e, şu anda bankalar arası kurdan bir adım öndeydiniz. Çünkü bunun fiziki altın karşılığı da var. İsterseniz bir de hemen hızlıca G M S T R gümüş fonuna bakalım. Burada da yüz doksan iki lira yetmiş kuruş, yüzde bir nokta otuz dört bir yükseliş var. Arkadaşlar gümüşe yatırım yapmak orta ve uzun vadede inanın çok kar getireceğini söyleyebilirim. Bunu ben aylardır söylüyorum. Belki altı aydır, yedi aydır, sekiz aydır söylüyorum. Yanılmazsınız arkadaşlar. Altın gümüş rasyosuna da hemen bir bakalım. Altın gümüş rasyosu da e, çok fazla olmasa da e, gümüşteki yukarı yönlü hafif bir hareketle birlikte yüzde sıfır nokta sıfır beş bir düşüş kaybetmiş. İşte bu ne zaman ki e, yıllardır ortalaması olan altmış altmış beşler seviyesine geldiğinde o zaman gerçekten gümüşe yatırım yapanların çok daha fazla kazandığını altın tarafından göreceğiz. Beklentimiz bu yönde. E, faizler düşmeye başladığında, altın hızlı yükselişlerini gösterdiğinde gümüş de onun peşi sıra daha da ivmeli olarak yükselecek ve bu rasyo aşağı doğru gelecek. Evet arkadaşlar, çok fazla uzatmayalım videomuzu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gözlerimiz saat on beş otuzdaki e, A B D'den gelecek tüfe verisinde olacak. Gelişmelerle birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın, sağlıcakla kalın.